4 Ekim'de seni o Toki Arena'ya gömeceğiz. Geçen hafta 4 Eylül diye dedim diye herkes dalga geçti. Okan beni unutma bak. Bu yüze bak. Seni oraya gömeceğiz. Önce Liverpool gömecek, sonra biz gömeceğiz. Anladın mı kardeşim? Herkese saygılar, sevgiler. Seviyorum sizi.
Kocaeli'ye 3 tane attık. Aramız bozuk olabilir ama kanımız değil. Başarılar Liverpool.
Okan! Bekle bizi Okan, geliyoruz! Okan!
Okan Buruk sıra sende, en büyük Beşiktaş! Okan! Sergen geliyor! Sergen Baba geliyor!
Sefasını çektik abi, sefasını da çekeceğiz. Bekle bizi Okan!
Vallahi Sergen'le şaha kalktık. Aslan Tepe'ye geliyoruz. Kartal göklerde uçuyor. Okan! Arkanda 55 bin ultra aslan olsun. Hiç fark etmez.
Abi Beşiktaş Beşiktaş en büyük takımdır bu Türkiye'nin en büyük takımı.
11 kişiyle geliyoruz. Beşiktaş, gerisi tıraş.
Galatasaray korksun, Okan Buruk seni göndereceğiz.
Ver mesajı.
5 geliyor 5.
5 değil 6 olacak. Liverpool'dan 9 yiyecekler. Bizden de 6 yiyecekler Okan Buruk. Sami Yen'i cehenneme çevireceğiz. Yarın Liverpool, haftaya biz. Sami Yen'de mezar olacak.
Galatasaray'ı bu cumartesi oraya gömeceğiz. Hem hakemi gömeceğiz, hem federasyonu, hem Galatasaray'ı gömeceğiz. Allah'ın izniyle.
İyi bir Galatasaray yok. Galatasaray dökülüyor. Biz Ali Sami Yen'de Galatasaray'ı yeneriz. Galatasaray'ı yendiğimiz takdirde bu takım şampiyonluk alevini yakar. Şu anda alev yakılmamış.
Okan bekle bizi, geliyoruz bak.
Geliyoruz.
Geliyoruz. 3 kişi.
Bizim hocamız Amerika'da değil Beşiktaş'ta yaşıyor. Herkes ayağından kalsın. Haftaya deplasman tribündeyiz. Görüşeceğiz Galatasaray. Titresin bacak.
Yarın Liverpool maçı var. Bizi ne kadar 8-0 yenseler de bizim rekorumuzu egale etmesini istiyorum.
Önce Liverpool yenecek, sonra biz yeneceğiz. Sonra da Okan'a bay bay yavrucuğum.
Galatasaray'ı elek etmeye gidiyoruz. İlk önce Liverpool'u geçsinler, sonra bize gelsinler.
Koyup geçeceğiz yani, başka hiçbir şey demiyorum. Okan sen topuklu ayakkabıları giymeyi unutma Okan.
Ama inşallah orada devireceğiz Galatasaray'ı.
Yani muhtemelen rekor gene gelir. 5 gelir veya 6-7 olabilir.
Galatasaray'ı 11 kişiyle, onlar 12 kişi oynayacak yine her zaman. Yeneceğimize inanıyorum.
Kaç santim bu?
3 metre. Cimboma girsin.